Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Muhterem kardeşler, dün sizi öldürmüştük. Bugün de dirilteceğiz inşallah. Ee, ölüm anına kadarki sahneleri dün konuşmuştuk. Bugün de e, öldük. Ondan sonraki sahneleri konuşacağız. E, mezardaki hesap, münker, nekir, onların hesapları ile ilgili konular hepsi hadislerde geçiyor. Onlar hepsi var. E, cennetten bir pencere açılır veya cehennemden bir pencere açılır. Cennet bahçelerinden bir bahçe, cehennem bahçelerinden bir bahçe. Hadis-i şeriflerde Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Bunları biz e, Kur'an-ı Kerim'deki ayetler bağlamında konuyu işlediğimiz için e, mümkün olduğu kadar hadislerle ilgili anlatıma girmiyoruz. Yoksa hadislerle ilgili çok te- teferruatlı, detaylı anlatımlar var. Ama e, Kur'an-ı Kerim'deki ayetler bazında gidiyoruz. Yine de hadislere e, yer verdiğimizde oluyor hadis-i şeriflere, Peygamberimizin mübarek sözlerine. Ama bizim hani buradaki şeyimiz Ramazan'da Kur'an'la hemhal olmak. Mümkün olduğu kadar çok Kur'an ayetiyle, Kur'an suresiyle e, tefekkür etmek. Onun için böyle yapıyoruz. Başka bir düşüncemiz yok. Hani hocam bunlar Kur'an'da geçmiyorsa gerçek değildir. Haşa sümme haşa, böyle bir şey değil. Peygamber Efendimizin hadisleri, Buhari, Müslim birçok hadis-i şerifler var. E, kitaplarda bunlar geçiyor. Ama biz Kur'an merkezinde, e, hani Kur'an'da hangi ayetlerle nasıl açıklanmış onun üzerinde odaklanıyoruz. Ondan dolayı. E, mesela bu me- mezara giriş ve e, tekrar dirilme alemi, tekrar kıyamet, ahiret hayatına başlama sürecindeki o süreçle ilgili Kur'an-ı Kerim Müminun Suresi yüzüncü e, ayeti kerime var. Ondan başlayalım. Ona biz berzah alemi dediğimiz alem, kişinin ruhunu teslim edip öldüğü andan tekrar diriltileceği, o haşredileceği ahiret aleminin başladığı o ana kadarki süreye berzah alemi denir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle geçer. Ki beni ya Rabbi tekrar dünyaya dönder ki geride bıraktığım dünyada salih amellerde bulunayım. Asla. Gerçekten bu onun söylediği bir laftan başka bir şey değildir. Bu asla buna müsaade edilmeyecektir. Onların önlerinde, ölenlerin artık önlerinde dirilip kaldırılacakları güne kadar bir berzah vardır. Yani e, ne bu tarafa dönüp dünyaya gelebilecekler ne de ahiret alemi yok. Tekrar diriltilip kaldırılacakları güne kadar bir e, engel vardır. Orada berzah alemi dediğimiz alemde e, bulunacaklardır. İşte şehitler bu o, berzah aleminde rızıklandırılırlar.
Onlar Rableri katında diridirler, rızıklandırırlar sabah. Bu ayet-i kerimeler şehitlerle ilgili. Onlar bu işte, bu berzah alemindeki e, durumu bahsediyor ama bizim e, normal Müslümanlar öldüğü zamanki durumla ilgili sadece bu ayet-i kerime var. Berzah alemiyle ilgili. Sonra sonra sahneyi ileri sarıyoruz. E, sura üf, üfürülüp ikinci sur bu. İnsanların e, kabirlerine kalkma sahnesine geliyoruz. Hocam bir, birinci suru söylüyor o zaman. Birinci surda e, birinci sur üflendiği zaman yeryüzünde var olan bütün canlılar, hayvanlar, insanlar hepsi ölecekler. Dağlar dağılacak, yıldızlar, güneş, ay hepsi, bütün sistem bozulacak. Denizler kaynayacak, dağlar parça parça olacak. E, bu, bütün bu, bu kıyamet sahneleri birinci sur ile, birinci sura üflendiği zaman böyle olacak. Bütün mahlukat hepsi öldükten sonra uzun bir süre geçecek. Ondan sonra Allahu Teala ikinci suru üfürmesi için İsrafil Aleyhisselam diriltecek. İsrafil Aleyhisselam tekrar ikinci defa suru üflediği zaman da işte şu anki anlatmaya başlayacağımız sahneler gerçekleşmeye başlayacak. Hay hak. İkinci sur üflendi. Bununla ilgili Rabbimiz buyuruyor ki ve nüfiha fis-sur. Sura üflendi. O zaman ve eşrakatil ardu bi nuri rabbiha. Rabbinin nuruyla artık e, alan ışıklandı, aydınlandı. E, fakat ahiret alemiyle ilgili kardeşler bilmemiz gereken şey şu. Yevme tubeddelul ardu gayral ardı ve semavatu. O gün yer başka bir yerle değiştirilir, gökler de başka göklerle değiştirilir. Yani bu ayet-i kerimeden anlayacağımız, bazıları diyorlar ki haşir, işte neşir, bu bütün bunlar bu dünyada olacak. Hayır. Bu dünya ile ilgili bir şey değil bu. Tamamen yerler ve gökler değiştirilecek. Çünkü yerde yer diye bir şey kalmayacak, gökte gök diye. Ve cumiyatiş şemsu vel kamer. Ay ile güneş bir araya getirildiğinde ve izen nucumun kedarat, yıldızlar döküldüğü zaman. Yani o kıyamet sahnesi sadece dünya ile başlayıp dünya ile biten bir sahne değil ki. Dünya ile birlikte bütün kainatın, yıldızlardan bahsediyor. Bütün kainatın fekanet verdeten keddihan. O gün gökyüzü diyor açılır, kıpkırmızı bir gül gibi olur diyor. Gö- gök yarılacak diyor. Yani dolayısıyla sadece dünyaya ait olan bir kıyametten bahsetmiyoruz. Kainatın tamamını etkisine alıp tamamı bütün dünyayı, bütün düzeni bozan bir e, sahneden bahsediyoruz. Dolayısıyla da ortada dünya diye bir şey kalmıyor ki yani dünyada haşrolunsun. Allah-u Teala o gün yerler başka yerlerle, gökler başka göklerle değiştirilecek buyuruluyor. Buyuruyor. Ve sur üfürüldü, insanlar ne yapacaklar? Kalkacaklar. Hadis-i şeriflerde ilk önce kalkacağım peygamber olduğu, Peygamber Efendimiz olduğu anlatılır. Ama insanların kalkma sahnesi nasıldır?
Ama oraya gelmeden önce kardeşler, bugünkü başlıklarımızı söyleyelim. Melekler bu diriliş gününde bir konuşma yapacaklar. Onları söyleyeceğiz. Diriliş haktır, iyi ki dirileceğiz. Sonra dirilen kafirlerin sözleri, konuşmaları. Diriliş anının sahnesi nasıl bir sahne? Dirilen müminlerin toplanma alanına gidiş, gidiş şekilleri, kafirlerin toplanma alanına yani mahşer alanına gidiş şekilleri, kitapların verilme sahnesi, sonra e, hesap sahnesi e, ve bakalım nereye gideriz çok. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın hesap sahnesi var. Bir akşam sırf inşallah bu Hazreti İsa Aleyhisselam'ın hesap sahnesini anlatacağız. Konumuzun devamı bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi e, kalktılar. Ama şu ayetleri okumamız lazım. Hac suresi yedi. Çok dehşetli, sarsıcı ayetler. İktarabe bir ayet-i kerime öyle diyor Rabbimiz. İktarabe linnâs hisâbuhum ve hum fî gafletin yelâbûn. Onlara hesap verecekleri zaman yaklaşıyor, mahkeme günü geliyor ve onlar hala oyun eğlence içerisinde oyalanıp duruyorlar. Hac suresi yedinci ayet-i kerime. Gerçek şu ki kıyamet saati yaklaşarak gelmektedir. Onda şüphe yoktur. Gerçekten Allah kabirlerde olanları diriltecektir. Kabirlerde geziyoruz da hani böyle üstüne oturuyoruz, ayağımızla bastığımız oluyor ya, Allah etmesin yanlışlıkla. İşte o kabirler var ya, hepsi diriltilecek diyor Rabbimiz Haşr suresi. Hac suresi altmış altı. Sizi diri tutan sonra öldürecek, sonra da diriltecek olan odur. Gerçekten insan pek nankördür. Tekrar dirilteceğiz diyor. Yine Müminun suresi on altıncı ayet. Sonra siz gerçekten kıyamet günü diriltileceksiniz. Bununla ilgili kafirlerin, müşriklerin, işte kemikleri olmuş bir insan ufalanmış, ölmüş, işte ne bileyim bir çukurda yok olmuş, bir insan mı dirilecek falan filan böyle itirazları var. Yüzlerce itiraz var ve Kur'an-ı Kerim bunların itirazlarının hepsine yer verir. Böyle dediler, böyle dediler, böyle dediler. Ve onlara çok değişik cevaplar verir. Onu ilk defa yaratanın yaratmaya gücü yetiyor da tekrar yaratmaya gücü yetmez mi? Gökleri yeri yaratan onun bir benzerini yaratması, benzersiz yaratanın benzerini varken yaratması daha kolay değil midir? Gökleri yeri yaratanın sizi tekrar yaratması mümkün değil midir? Ve bununla ilgili birçok Kur'an-ı Kerim'de tekrar dirilişle ilgili örnekler verir, ayetler anlatır. Ondan daha ötesi, ötesi size başka bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de sabit olmak üzere Peygamber Hazreti İsa Aleyhisselam ölüleri diriltirdi. Maide suresinin sonundaki sayfada bu geçer. Hazreti İsa Aleyhisselam Allah'ın izniyle ölüleri diriltirdi. Bir kulu, bir peygamberi mucize olarak ölüleri diriltebiliyorsa Rabbül Alemin olan Rabbimiz ölüleri diriltemez mi? Bu kadar mı az düşünür insan? Evet.
Diriliş haktır, dirileceğiz kardeşler. Hakikaten dirileceğiz. İyi ki de dirileceğiz. Ya bu dünyada bize yapanların yaptıkları yanlarına kar kalsın ister misiniz? En günahkar adam bile olsa der ki ya arkadaş ben ne yapayım? Bana şu adam şöyle haksızlık yaptı, öcümü alamadım, intikamı alamadım, hakkımı alamadım. Ahiret diye bir şey olsa da ben ondan hakkımı alsam diye. İyi ki de dirileceğiz. İyi ki de dirileceğiz. Bakın Bakara suresi elli altıncı ayet-i kerime ne diyor Rabbimiz? Sonra şükredesiniz diye sizi ölümünüzden sonra dirilttik. Hakikaten ölseydik ve yok olup gitseydik bu dünyanın ne anlamı kalırdı? Ama otuz beş kırk sene elli sene zevkini yaşasan ne olacak ki? Diyorsun ki ölüyorsun ve yok olup bitiyorsun. O kadar büyük bir boşluğa düşerdi ki insan kardeşler. İnsan o kadar büyük bir boşluğa düşerdi ki düşünsenize. Öleceksin ve yok olacaksın. Annen, baban, sevdiklerin, aşkın falan yok. Rabbimizin bizi diriltmesi, bu dünyaya getirmesi kadar büyük bir nimettir. Belki bu nimetten bu dünyaya getirmesinden daha büyük nimettir. İyi ki de Rabbim bizi diriltecek. İyi ki de ahiret diye bir sonsuzluk alemi var. Elhamdülillah. Tamam. Peki. Melekler o diriliş gününü nasıl tarif ediyorlar? Şimdi e, insanlar şöyle bir kalkıyorlar. Dur önce şeyi anlatalım. Dur ondan önce özellikle şeyi anlatalım. Ee, diriliş sahnesi, hani kalkma sahnesi nasıl olacak? Melekler ondan sonra konuşsunlar. Saffat suresi on dokuzuncu ayet. İşte o yalnızca bir tek çığlıktan ibarettir. İkinci surdan bahsediyor. Artık kendileri diriltilmiş olarak bakıp duruyorlar. Mezarlar yarılmış, kalkmışlar, şöyle sağa sola bakıyorlar. Ne olduk ya? Bura neresi? Allah Allah. Bu ne ya? Diye şaşkın şaşkın baktıklarından bahseder. Saffat suresi on dokuz. Bakın yine Bakara suresi iki yüz yetmiş beş dehşetli bir ayettir. Faiz yiyenler kabirlerinden şeytan çarpmış gibi kalkacaklardır. Faiz yiyenler mezardan kalktıklarındaki şekli şemaili nasıl? Şakülü kaymış diye bir laf var ya, şeytan çarpmış gibi ağzı yüzü eğilmiş, şekli şemaili değişmiş. Allah muhafaza. Öyle kalkacaklardır. Kalkış sahnesi. Yine başka bir kalkış sahnesi. İsra doksan yedi. Allah kimi doğru yola iletirse doğru yolda olan işte odur. Kimi de yoldan saptırmışsa artık bunları Allah'tan başka koruyacak kimse bulamazsın. Kıyamet günü onları kör, dilsiz, sağır olarak yüzüstü haşrederiz. Toplanma yerine yüzüstü gelirler. Sonunda varacakları yer de en nihayetinde cehennemdir.
Cehennemin ateşi azalacak gibi oldukça, dinmeye başlayınca o adamlar için her defasında çılgın alevi yeniden körükleriz. Dehşet bir ayet, doksan yedi İsra. Sahabe geldi, ya Resulallah, yüzüstü adam nasıl yürür gider dediler. Haşredecek ki yüzüstü nasıl yürüyecek ki? Peygamberimiz gülümsedi. İki ayak üstünde yürüten yüzünü de üstüne yürütür dedi. Ya. Bak bu kalkma. Kalkma sahnesi nasılmış? Kör, dilsiz, sağır. Allah'ım. Ne konuşabiliyor, ne duyabiliyor, ne görebiliyor. Şimdi e, tanımlamalarda biraz sonra göreceksiniz. Mesela bir tanesinde kör olarak kaldırıyor ve konuşabiliyor. Taha suresinde hemen bunu da söyleyelim peşinden. Taha suresi yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, yüz yirmi altı. Kim benim zikrimden yüz çevirirse, Kur'an'dan yüz çevirirse artık onun için dünyada sıkıntılı bir geçim vardır. Geçim sıkıntısı veririm diyor. Hocam para yetmiyor diyor. Kur'an'a dön oğlum. Kur'an'a dön o zaman. Hocam geçinemiyoruz. Kur'an'a dön o zaman. Sen zikirden yüz çevirdin. Kur'an'dan haberin yok. Ramazan da gelmesi eline almayacak. Geçim sıkıntısı veririm diyor. Bak Taha suresi yüz yirmi dört. Ve onu kıyamet gününde kör olarak haşrederiz. Ve nahşuruhu yevmel kıyameti ama. Ama Türkçe'ye geçmişti. Kör. Gâle Rabbi lime haşerteni ama. O anda diyor ki ya Rabbi beni niye kör olaraktan dirilttin? Vakat kuntu basira, ben görüyordum dünyadayken. E gözüm sağlamdı, öldüm, uyandım. Tamam, herkesin gö- gözü sağlam, benim niye gözüm kör? Diye soracak. Bak sorabildiğine göre ne? Dili var. Allah-u Teala ona cevap veriyor, onu duyacak kulağı var. Demek ki durum durum durum. Bazıları hem kör hem dilsiz hem sağır. Onlar Allah-u Teala hiç bakmayacak, konuşmayacak, muhatap almayacak. Ve la yukellimuhumullah ve la yanzur ileyhim ve la yuzekkihim. Allah onlarla konuşmayacak, onlara bakmayacak, onları temize çıkartmayacak. Bir öyle bir grup var. Ama burada sadece gözü kör adamcağız. Ayet-i kerime şöyle. Allah da ona der ki gâle kezalik, işte böyle yaptığının cezasını bulursun. Etetke ayatuna fenesitaha. Sana biz ayetlerimizi göndermiştik. Hocalar anlattılar. Peygamberimiz söyledi. Fenesitaha, sen onları unuttun. Önemsemedin, gündemin arkasına attın. Ve kezalikel yevme tunsa. Bugün sen de böyle unutulacaksın. E bu cümleleri duyduğuna göre demek ki kulağı var. Söylediğine Allah'ım beni niye kör olarak haşrettin dediğine göre dili var. Ama neyi yok? Gözü yok. Bak bu ayetle gözü yok. O biraz önce okuduğum ayeti kerimede de hem gözü hem kulağı, İsra doksan yedi. Değil mi kardeşler? Hem gözü yok, hem kulağı yok, hem de dilsiz. Kıyamet günü onları kör, dilsiz, sağır olarak yüzüstü haşredeceğiz. Bize yüzüstü. Kalkış sahnelerini söylüyoruz. Şeytan çarpmış gibi kalkanlar var. Bakın başka bir kalkış sahnesi. Yeryüzü yarılacak. Kaf suresi. Kaf suresini okuyun kardeşler.
Niçin biliyor musunuz? Ölümden sonraki sahneleri anlatır. Yeryüzü yarılacak. İnsanlar süratle kabirlerinden çıkarak çekirgeler gibi kendilerini çağırana doğru koşarak gidecekler. Kaf suresi kırk dört, Kamer suresi yedi sekiz. Çekirge nasıl bir tarafa doğru böyle kaçıp sürüler halinde giderse öyle. Ama bak yeryüzü yarılacak, mezarların üstü açılıyor. Hepsi çıkacaklar. Zilzal suresine de geçer bu. İzâ zülziletil ardu zilzâleha. Yeryüzü büyük bir titremeyle sarsıldığı zaman ve ahracetil ardu efkâleha. Yeryüzü ağırlıklarını çıkarıp dışarı attığı zaman işte burada demişlerdi ki şeyler e, mezarlar açılıp içindeki ölülerin kalkması. Ve gâlel insanu mâleha. İnsan ne oluyor bu dünyaya dediği zaman, ne oluyoruz, ne oluyoruz dediği zaman yevmeyzin yasturun nâsu eştâten liyurav a'mâlehum. Grup grup insanlar hepsi mezarlarından çıkarlar, amellerinin karşılığını görmek için mahşer alanına toplanırlar. Şimdi kalkış sahnesi böyle. Kalktınız ya, mezardan kalktık, şöyle bir sağımıza solumuza baktık. Ne oluyoruz ya, biz nereye geldik dedik ya, yanımızda melekler var. Hmm, melekler hemen cevap verecek. Diriliş anı sahnesini sürekli. Daha başka sahneler de var. Ama vaktimize sıkıştırmak için meleklerin hay hak. Rum suresi elli altıncı ayet-i kerime. Kendilerine ilim ve iman verilenler ise dediler ki andolsun siz Allah'ın kitabında yazılı süre boyunca diriliş gününe kadar yaşadınız. İşte bu dirilme günüdür. Ancak siz bilmiyordunuz. Ya bugün hangi gündür diye sorduklarında birbirlerine soracaklar. Orada kendilerine ilim ve kitap verilmiş olanlar diyecek ki işte bu diriliş günüydü kuzum. Siz hani kabul etmediğiniz vardı, işte o gündü. Bakın. Evet. Kaf suresi kırk iki. O gün o çığlığı bir gerçek hak olarak işitirler. İkinci sur. İşte bu dirilip kabirlerinden çıkış günüdür. Zalike yevmül huruc. Çıkış günüdür. Kabirden çıkış günü. Kardeşler, öyle bir güne hazırlanalım. Çıktığımızda elimiz yok. Elimizde bir şeyimiz yok. Niyetlerimiz, amellerimiz, dualarımız var. Başka bir şeyimiz yok. Ve bir de sırtımızda yüklerimiz var, günahlarımız var. Rum suresi elli altı. Ayet elli altıncı ayet. Kendilerine ilim ve ilim, ha, orayı okuduk. Dur bakalım bu diriliş. Ee, Rum, yok yok o da aynı. Rum suresi elli altı, onu da yazmıştı, okuduk. Kaf suresi otuz dört. Dedim ya Kaf suresini okuyun diye. Ona esenlik ve barışla, selamla girin. Bu ebedilik günüdür derler. Bunu da melekler kime söylüyor? Müslüman kalkmış ya, ne oluyor ne oluyor diyor ya. Cennete gideceksin. Müslüman sakin ol. Selametle, güzellikle cennete git diyecekler. Kaf suresi otuz dört.
Kehf suresi kırk sekiz. İnsanlar saf saf, sıra sıra Rablerinin huzuruna çıkarılırlar. Andolsun sizi ilk defa yaratıldığımız gibi bize tek tek geldiniz. Fakat size bir buluşma sözü vermediğimizi sanmıştınız değil mi? Sizinle buluşacağımızı biz söylemedik. Siz böyle zannettiniz değil mi? Halbuki vaat ettiğimiz işte bugün o gündür. İnfitar suresi on dokuz. Hiçbir nefsin bir başka nefse herhangi bir şeye güç yetiremeyeceği gündür bugün. O gün emir yalnızca Allah'a aittir. Hiç kimseye kimse fayda veremez diyor. Bakın kardeşler, Tahrim suresinde Hazreti Lut ve Hazreti Nuh peygamberlerin hanımları örnek gösterilir. İki tane kötü kadın örneği gösterilir Kur'an'da. Müslüman kadınlara siz böyle olmayın der. Fakat onların esprisi şudur. Kânetâ tahte min abdeyni abd abd min ibadina, kullarımızdan iki kulumuzun nikahı altındaydılar. Felem yugniya anhuma minallahi şey'a. O ikisi de peygamber olmasına rağmen o hanımlarına hiç fayda veremediler buyuruyor. Kocan peygamber olsa, baban peygamber olsa, oğlun peygamber olsa sana faydası yok. Hocam benim babam işte dedem hocaydı diyenlere ithaf olunur. Felem yugniya, geçen de hatmeyi okurken şey yaparken, hatim okurken buraya geldik. Ya burayı geçemedim. Velem yugniya felem yugniya anhuma minallahi şey'a. Peygamber olan kocaları o hanımlarına Allah'tan gelecek azabı, belayı, musibeti savmada en küçük bir fayda sağlayamadılar. Ya. Neyimize yani? Peygamberimizin şu sözünü hatırlarsınız değil mi? Kızım Fatıma, babam peygamber diye güvenme. Falanca tarikattayım diye güvenme sakın. Tarikatın şeyhi baban olsa, bakın peygamber çocuğunu kurtaramadı, hanımını kurtaramadı. Öyle bir şey yok. Tamam, şefaat var. Ehlullah'ın şefaati var, peygamberimizin şefaati var. Allah-u Teala'nın izin verdiklerine var ama. Peygamberimiz Havuz Kevser'de bir grup insan getirilecek. Bunlar kimdir? Bunlar senin ümmetinin yaramazlık yapanları, senden sonra çok zulümler yaptılar diyecekler. Peygamberimiz de buyuracak ki hadistir bu. Benden uzak olsunlar, benden uzak olsunlar. Neden bahsediyorsun sen? Yok öyle bedavacılık yani. Sahabe bu yola kafasını koydu, başını koydu. Niye koydu? Papuç pahalı çünkü delikanlı.
Sura üfürülür. İşte bu size geleceği vaat edilip durulan gündür denir. Kaf suresi yirmi. Bak hep Kaf okuyun dedim ya. Bu ayetler hep bu ayetler. Size vaat edilen, geleceği söylenen gündür diye melekler hemen söyleyecekler. Melekler bu şekilde tanımladı. Evet. Peki kafirin sözü ne? Kafir ne diyecek? Bütün bunları gördüğü zaman. Yasin suresi elli ikinci ayet-i kerime demişlerdi ki, eyvah bize, uykuya bırakıldığımız yerden, mezarlarımızdan bizi kim diriltip kaldırdı? Eyvah, bugün var ya Rahman'ın vaat ettiği gündür. Demek ki peygamberler bize doğru söylemişler. Yandık, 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 yine biçim yandık. Galu men ba'athena min merqadina hâzâ mâ va'ader rahmanu ve sadakal murselun. İşte bu bize peygamberlerin vaat ettiği, Rahman'ın bize vaat ettiği ve peygamberler demek ki bize doğru söylemişler. Ama o gün o sahnede onu anlamanın ne faydası var? Dün okuduk ayeti. يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْاِنْسَانُ فَاَنَّا لَهُ الذِّكْرَى. O gün insan anlar anlamasına da anlamanın ona ne faydası var? O gün ona hiç faydası olmaz ki. فَاَنَّا لَهُ الذِّكْرَى. İster anla, ister anlama, geçti. Geçti. Kafir böyle söyleyecek. Başka ne diyecek? Ve yegulul kafiru ya leyteni kuntu turaba. Ah keşke bu toprakta ben de toprak olsaydım da hiç kaldırılıp dirilmeseydim. Ya ben şu mahşer gününe tekrar getirilmeseydim. Her şey ölümle bitmiş olsaydı keşke. Bunlar hep ayet söylediklerim. Keşke ölünce bitmiş olsaydı her şey. Ben hiç olmasaydım. Toprak olup yok olsaydım. İnna enzernâkum azâben garîbâ. Yarın başınıza gelecek bir azapla ben sizi uyarıyorum. Rabbimizin ayeti bu. Azaben gariba. Yarın başınıza gelecek. Çok yakında başınıza gelecek azapla uyarıyorum ben sizi. Ve yegulul kafiru ya leyteni kuntu turaba. Kafir der ki keşke ben toprak olsaydım. Taha suresi yüz ikinci ayet. Sura üfürüleceği gün biz suçlu günahkarları o gün yüzleri kara, gözleri gömgök, kas katı ve kör olarak toplayacağız. İşte o gün kafir şöyle diyecek. Ya Rabbi ben görüyordum, benim niçin gözlerim kör? Sana ayetlerimiz gelmişti. Sen onları arkana atmıştın değil mi? Umursamamıştın, boş ver canım demiştin. İşte bugün biz de seni böyle boş vereceğiz. Taha suresi yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, yüz yirmi altı.
Şimdi kalktık. Etrafı da anladık. Ayvayı yiyenler ayvayı yedik dedi. Behlül Dane der ki şeye, Harun-ı Reşit'e, Üstadımız bunu anlatır, kitaplarında da anlatır. Aa, mez, şey, mezarın altında ne, toprağın altında ne var, toprağın üstünde ne var? O da der ki ya bunu bilmeyecek ne var? Behlül bunu soruyorsun. Toprağın üstünde işte evler, arabalar, işte neyse ağaçlar, atlar, develer, kervanlar, mallar, saraylar. Toprağın altında ne olacak? Taş, kaya, su işte. Demiş ki yok bilemediniz. Toprağın üstünde ah şuyum da olsa, ah buyum da olsalar vardır en çok. Toprağın altında da en çok eyvahlar, keşkeler vardır. Evet. Cehen, mahşer anında o kıyamette diriltildiği zaman en çok duyulan, hani Google'da en çok aranan kelime diyor ya, en çok duyulan, en çok söylenilen, en çok düşünülen, en çok telaffuz edilen kelime hangisi biliyor musunuz? Peygamberimiz haber veriyor. Keşke. Keşke kelimesi. Leyte kelimesi Arapçası. Niye? Ölüp de diyor, keşke demeyen kimse, hayıflanmayan kimse yoktur. Ya Resulallah, iyi olan adamlar, onlar da keşke birazcık daha iyi olsaydık. Haftada on sohbet yapıyorsam on iki sohbet yapsaydım. Günde on fakire yardım ediyorsam yüz yirmi fakire yapsaydım. Ne olacaktı ki? Hepsi dünyada kaldı gitti, hiçbirine fayda, cebim yok. Kanuni Sultan Süleyman demiş ki öldüğüm zaman mezar tabutumun eli, elimi tabutu böyle dışına sallandırın elimin birisini. E niye demişler? Bu kadar zengin bir padişah bile eli boş gitti, hiçbir şey götürmedi. Görsünler de ibret alsınlar demiş. Artık ne kadar bunu aldıysa etrafındaki insanların para para demesinden. Elim boş, ben de elim boş gideceğim. Siz neye götüreceksiniz demeye çalışıyor. Keşkeler, keşkeler, keşkeler. Evet. Vakit ne? Ana vakit gelmiş. Mezardan dirilttik, orada kaldılar ya. Şimdi şey yapacağız. <laughs> Yürüteceğiz. Mahşer alanında yürüteceğiz ama şey vakit geldi. Yarın yürütelim olur mu? Yarın yürütelim. Hesap sahnesini anlatalım. Ondan sonra cuma devam edelim. Kadir Gecesi'nde söz inşallah. Sizi cennete sokacağız, tamam mı? Kadir Gecesi'nde inşallah o zamana kadar erken de olursa olur Kadir Gecesi'nde cennete sokacağız. El Fatiha.